Kıymetli öğrenciler, sizler Eczacılık Fakültesinin kurulduğundan bu tarafa 6. dönem öğrencilerisiniz. Çok güç şartlar içerisinde yapılmış, güç şartlar içerisinde eğitim hayatına başlamış bir fakültedesiniz. Ancak çok iyi bir noktaya geldik. Önümüzde çok daha iyi noktalara geleceğiz. Sizin Eczacılık Fakültesini başarmanızda, kazanmanızda en büyük etki elbette ki annelerinizin ve babalarınızındır. Sizin buraya gelmenizde onların o kadar büyük emeği var ki şu anda saymakla bitmez bu emekler. Belki yemediler, içmediler, sizin iyi bir not almanızı, iyi bir şekilde çalışmanızı sağladılar. Kendi rahatlıklarından feragat ettiler, sizi bu noktaya getirdiler. İçinde bulunduğunuz şu kıymetli öğrencilik döneminin değerini bilmenizi isterim. Yakın bir gelecek diyorum ben. Yakın bir gelecekte buradan mezun olacaksınız. Çünkü bu yıllar o kadar hızlı geçiyor ki. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve bir 5 yıllık süreç bitmiş oluyor. Beyaz önlük giymek bu alanda, bu mesleğe ilk adımınızdır sizin. Meslek gerçekten onur duyulacak, gurur duyulacak bir meslektir. Bir insanın sağlığıyla ilgileniyorsunuz. Bir insanın sağlığı üzerinde koşturuyorsunuz. Bir insanın sağlığı üzerinde karar veren insanların kararlarına yardımcı oluyorsunuz. Güzel bir meslektesiniz. Eczacılık Fakültesi mezunları eskiden sadece ilaç sanayinde çalışıyordu.
Bir kısmı akademisyen oluyordu. Çok büyük bir kısmı da mezun olduktan sonra dönüyor, eczane açıyordu. Ama bugün Sağlık Bakanlığı ile yapılan protokoller sonrasında o kadar güzel bir noktaya gelindi ki Eczacılık Fakültesi mezunları da artık uzmanlık sınavına giriyor. Değişik alanlarda uzmanlıkları var. Aynen Tıp Fakültesinde, bir diğer deyişle Diş Hekimliği Fakültesinde olduğu gibi Eczacılık Fakültesinde de uzmanlık sınavıyla çeşitli alanlarda uzman olabiliyorsunuz.
Bugün burada Sayın Rektörümüzün yurt dışında olması hasebiyle sizlerle birlikte olma şerefi bana nail oldu. Eczacılık Fakültemiz üniversitemizin gözde fakültelerinden bir tanesi. Öncelikle ailelerimizi büyük tebrik ediyorum çünkü evlatları sağlık camiasının önemli birer bireyi olma yolunda ciddi bir adım attılar. Bizler sağlık camiasının birer temsilcisi olarak, ülkemizin sağlığının emanet alan insanlar olarak aramızda böyle büyük ışıkları görmek, yeni ışıklar görmek ciddi şekilde bizleri onurlandırıyor. İlerleyen zamanlarda inşallah fakültemize hayırlı öğrenciler, mezun olduklarında ülkemize hayırlı evlatlar olacaklar. Sağlık ihtiyacı olan insanlara bizim yapmış olduğumuz gibi, yapmaya çalıştığımız gibi onların ileriye dönük sağlıklarını elde etmelerinde yardımcı olacaklar ve bizlere büyük güç katacaklar. Bizlerin bulunduğu konumlara inşallah çok daha iyi bir şekilde onlar temsil edecekler. Ben sözü fazla uzatmadan siz kıymetli ailelerimize buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Evlatlarınıza sahip çıktığınız için, bu önemli kazanımı elde ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Kıymetli öğrenci arkadaşlarımıza bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum.
Dekan hocamızın da belirttiği gibi gerçekten gurur duyulacak bir mesleğimiz var. Eczacılık multidisipliner bir eğitim. Birden çok alanda hem kimyanın belli bölümlerinde hem ilaç bazlı hem de bitkilerle ilgili çok yoğun eğitimler göreceksiniz. Öncelikle hazır olun, gerçekten zor bir eğitim hayatı sizi bekliyor mezun olana kadar. Ama sonrasında da yine dekan hocamın belirttiği gibi bu çoklu yapıdan dolayı birçok alanda meslek tercih etme şansınız olacak. Belki sizler bu fakülteyi yazarken biliyorsunuz, şu anda yürürlükte olan yasalar neticesinde serbest eczanelerin sayılarında bir sınırlama söz konusu. Bu yüzden de kariyer planınızı yaparken herkesin gittiği yoldan değil, kendi yeteneklerinize göre sizlere bir fark yaratacak, kendi yeteneklerinizle birleştiğinde ülkemize, milletimize ve ailenize faydalı olacak alternatif yolları da değerlendirmenizi isterim. Bu konuda bizler Sivas Eczacı Odası olarak Şimdiye kadar olduğu gibi birçok meslek büyüğümüzü buraya davet ederek alanında eczacıların girebilecekleri alanlarda birçok öncü insanı buraya davet ederek biz de size bir vizyon vermeye çalışacağız. Aynı zamanda yapacağınız sosyal etkinliklerden tutun da yine mesleki alandaki çabalarınıza kadar her alanda seve seve sizlerin yanında olacağız.
Bugün bir başlangıç töreni oluyor anladığım kadarıyla, beyaz önlük törenleri. Bir hoş geldiniz töreni olacak. Peki niçin beyaz önlük giyiyoruz? Bu beyaz önlüğün beyaz olmasının özel bir nedeni var mı? Kanuni olarak böyle bir zorunluluk var mı beyaz önlük giymek için? Beyaz önlüğe gelinceye kadar başka şeyler giydik mi? Bunun işlevi dışında sembolik anlamı nedir? Eczacılık mesleğinin sembolü olan beyaz önlüğe niçin sahip çıkmalıyız? Size kısaca ben bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sorduğum sorulardan birine cevap vermek isterim. Biz önlük giymeye eczanelerde mecbur muyuz? Evet, mecburuz. Eczacılar ve eczaneler hakkında yönetmelik çalışma kıyafeti başlıklı bölümün 36. maddesinde şunu söylüyor. Eczane sahip ve mesul müdürü ile diğer personelin çalışması esnasında beyaz önlük giymesi ve bu kıyafetlerin göğüs cebi üzerinde adı ve soyadının belirtilmesi zorunludur. Demek ki bu bizim kanunen eczanede giymekle yükümlü olduğumuz bir kıyafet, bir tür üniforma ve biz buna sahip çıkmak için bugün bu töreni yapıyoruz. Peki kıyafetle hijyenin ilişkisi acaba bu beyaz önlüğün tarihsel gelişim sürecinde etkili oldu mu? Şüphesiz. Çok kısa olarak bahsedeceğim çünkü dağınık bir dinleyici grubumuz var. Veliler, öğrenciler, hocalar. Üç gruba da hitap edecek çeşitliliğe sahip olsun istiyorum bu sunum. Sağlık hizmetlerinde temiz giysilerin önemi eski Mısır'dan beri bilinmekteydi. Fakat özellikle Hipokrat'la, yani tıbbın babası olarak kabul edilen bilimsel tıp görüşünü neden sonuç ilişkisini ortaya koyan Hipokrat'la birlikte bu anlayışın daha da yaygınlaştığını görüyoruz. Hipokrat, hekimlerin temiz ve güzel kıyafetler giymesi ve hoş kokular sürünmesi gerektiğini ifade ediyordu. İslam medeniyetine geldiğimiz zaman çok hızlı bir tabii ilerleme tarihte yapmak durumunda kalıyorum. İbn Sina, ansiklopedik tıp eseri El Kanun Fit Tıp'ta hastalık öncesinde vücut salgılarının kirli cisimciklerle, yani mikroplarla bulaştığını belirtmişti. Bu nedenle hekimlerin kirli dış ortamlardan kendilerini koruyacak temiz giysiler giymesini salık vermişti.
Ezgi Ceren Güven, Cennet Uğur, önlüklerini Görler tarafından giydiriliyor. Ayşe Bennu Ulukuş, Ceyda Bozkurt, önlüklerini Eczacılık Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Sayın